Herkese merhaba. Türkiye'nin ilk ve tek hile sitesi Tregala'dan kucak dolu sevgiler. Lena ben. Değerli arkadaşlarım, sizlere bir önceki yayınımızda hatırlarsanız Farmville 2 oyununda botun tanıtımını yaptık. Botla neler yapabiliriz, neler başarabiliriz, bunları paylaşmıştım. Yalnız botumuza bir güncelleme geldi. Bunun tekrar randıman vermesi için içerisine bir dosya atmamız lazım. Bugün sizlere bunu anlatacağım, bunu paylaşacağım. Bu ek dosyayı sitemizde biz yayınlıyoruz sizler için. Tek yapmanız gereken, şimdi botuma sağ tıkladım, dosya konumunu aç dedim. Burada yazılı şekliyle size okuyacağım görmeniz açısından. Codebase yazan yere çift tıkladım. Bot class yazan dosyayı ilk önce sağ tıklayın, sil deyip bunu içerisinden siliyoruz. Ve sitemizden indirdiğiniz masa üstüne buradaki yazan ek bot class yazan dosyaya sağ tıklayıp kopyala diyorsunuz. Daha sonra gelip buraya yapıştır dediğinizde olay bu kadar. Daha sonrasında botumuz tekrar yine tıkır tıkır çalışmaya devam edecek. Hepsi bu kadar. Bunu paylaşmak istedim. Sizler lütfen hep Tregala'da kalın. Biz yeni hilelerle hep sizlerle olacağız. Ve bu arada bot için yeni şablonlar hazırlıyorum. Lütfen hep bizi izlemeye devam edin. Herkese keyifli oyunlar olsun.